Merhaba Nikelaj Severler kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Kanalımızın değerli araçları arkamızda. Bugün programımızda böyle bir şey yapalım dedik sizlerle birlikte. Arkamızda gördüğünüz göl grizi tamamlanmış bulunmakta. Bayağı bir meşakkatli, yaklaşık on üç on dört ay sürdü. Şimdi çok fazla sorular geliyor kanal aracımızı toplarken. Nelere dikkat edilecek değil mi Safa?
Aynen. Ya şimdi şöyle on üç on dört ay sürdü. Daha biz beşinci altıncı videoyu yeni atabildik arkadaşlar.
Evet.
Yani burada <laughs> görüyorsunuz ama aslında göstermemek lazımdı.
Aynen.
<laughs> Neyse şaka bir yana internette de paylaştık zaten.
Neyse bu da
Sosyal medya hesaplarında bizi e, takip eden arkadaşlar onu görmüştür zaten son durumlarını. Aracımız tamamlandı. Uzun bir süreden Ali'nin dediği gibi on üç on dört ay sonra. Diğer araçlarımız da burada. Bugün sohbet havasında hep beraber hem kanalımız hakkında hem arabalar hakkında hem Göl Grisi'nin genel gidişatı hakkında. İşte Sema abinin çok şeyleri oldu. Araba toplanırken uğraşları oldu. Ali hakeza öyle.
evet. Çok güzel şeyler öğrendik yani.
Ya tabii.
Ya tecrübe, bu ciddi bir tecrübe. Yani size o vereceğimiz tavsiyeler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz bu videoda.
Bir de bunun sonunda da dün akşam bir Instagram hesabımızda şey yapmıştım, soru cevap yapmıştım.
Evet.
Oradan gelen soruların bir kısmına cevap vermeye çalıştım.
Söktük aracı değil mi?
Evet.
beş Kasım iki bin on sekizde aracı sökmeye başladık. Aracı söktük. Önce kaporta. Kaporta işlemi biraz uzun sürdü. Uzun sürmesinin sebebi tamamen maddi açıdan bizden dolayı.
Ya biraz da ustanın şeyleri yani.
Aynen.
Hastalık girdi.
Usta hastalık hastalandı.
Ondan sonra Umre'ye gitti falan derken biz de acele etmedik.
Aynen.
İyi olsun.
Yani.
Zaten bu klasik arabada aceleye hiç kesinlikle gerek yok. Bu hastalık işi biraz zaman alan bir iş. Bir malzemeyi bekliyorsunuz bir hafta falan filan. Yani biz iki buçuk ay sürdü bir torpidonun gelmesi değil mi?
Aynen. Ki o da erken geldi yani.
Almanya'dan bulduk. Aynen iki buçuk ayda buradan da sağ, yani değerli takipçilerimizden kişilerle yardımcı oldu bize.
<laughs> İki ayda erken gelmiş oldu yani.
Yani bir vas arkadaşı vasıtasıyla kendi arabasında geldi. Yani Almanya'dan Konya'ya kadar, ayağımıza kadar, hemen arka sokağımıza kadar.
Evet.
Hatta <laughs>
Oturduğumuz yerin yanına kadar geldiler yani.
Yanına kadar geldi.
kafede Sebi abiyle oturuyorduk. Hemen ben arka sokağınızdaki otele geldim dedi.
Aynen.
Değil mi abi? Gittik.
Hemen yürüyerek gittik beş dakikada.
Aynen.
Tabii ben o sırada arkadaşlar <laughs> hastanedeydim.
Aldık.
Safa hastanede.
Bir tedavi geçiriyordum.
Aynen.
Buradan da hatta direkt konuya geçebilirim ben aslında. Şey vardır hani yorumlarda da falan sürekli denk geliyor. Hatta canlı normal hayatımızda da denk geldiğinde bize bu arabalara binerken görenler şey diyorlar. Ya bunların parçalarını nereden buluyorsunuz? Var mı parçası? Hala üretiliyor mu? Ve benzeri. Biz genelde işte bu şekilde orijinal arabalarda orijinal parça toplarken Sema abi daha çok parça konusunda bize bilgi verir de.
Ya elimizde elimizde yani orijinal parçaların çoğu var.
Evet.
Yani
Toplarken biraz da o, o yüzden daha kolay oluyor yani.
daha kolay oluyor. Bir de şu var, yurt dışındaki takipçi abilerimiz var sağ olsunlar. Ve onun dışında kendi tanıdıklarımız, Ali'nin abisi sağ olsun. Halit abi, Halit abiye buradan selamlar gönderiyoruz.
Evet. Aynen.
Bu arada Halit abi Kalimba'yı daha öğrenemedim.
Aynen kalimba.
<laughs> Deniyorum.
<laughs>
Bunlardan e, bulduğumuz parçaları getiriyoruz. Biliyorsunuz eBay'ki PayPal hesabını kullanamıyoruz artık. Kapandı. O yüzden yurt dışından bir şekilde birine alışveriş yaptırıp biz ona ödemesini yapıyoruz.
Aynen.
O şekilde yapıyoruz yani.
Yani.
Onun dışında Sema abi sen gezerek buluyorsun herhalde. Biraz da sen onlardan bahset.
Ya aynen. Geçen gün işte beraber gittik.
Evet.
Gördüm ne kadar zor bir yolculuk oldu. Öyle yani. Böyle kıyıda, köşede, dükkanlarda kalan parçalar artık yani.
Ge- genelde köyde aynı.
Üretilen bir şey yok. Üretilenlerin hepsi yan sanayi. Çöp.
Köyde kentte olan malzemeler falan oradan alınıyor. İşte artık kıyıda köşede kalmış. Aslında bizim de şöyle söyleyeyim. Yani genelde klasik severler takip ediyor bizi. Sadece Murat yüz yirmi dört yönüyle değil. Bizim şöyle bir şansımız var. Ee, dünya üzerinde bizim yüz yirmi dört Fiat lisansı olarak yirmi milyona yakın üretim yapmış bir araç. Yani bunun, bunun bize çok büyük avantajları var. Öncelikle onu söyleyeyim ben size. Dünyanın çeşitli yerlerinde Seat olarak üretilmiş, Fiat olarak üretilmiş. Özellikle biz çok kullandık. Lada olarak üretilmiş.
Evet.
Grubumuzda zaten Lada da bayağı var. Ya bu avantajlarımız var. Biraz yani böyle Volkswagen Beetle'da dünyada çok fazla fason üretimi de olan tarzdaki gibi bizim de böyle bir şansımız var.
Evet.
Ama mesela bazı Amerikan araçları, ondan sonra Avrupa'nın bazı Ford tarzı özellikle ciddi her geçen gün pahalanıyor parçası ve azalıyor.
Ya Euro'dan dolayı işte.
Üretim bittiği için çok ciddi oranda azalıyor. Özellikle mesela benim Antalya'da Ford takipçi, Ford Capri arkadaşım var, Escort, bu rally'de olanlardan.
Hı.
Yani parça yönüyle çok sıkıntı çekiyor. Kıbrıs'ta askerlik yaptı. Her cumartesi pazar çocuk ya parça aradı yani.
Şarj izninde parça buluyor.
Ön camı kırılmış çocuk. Ön cam veya arka cam olması lazım. Kıbrıs'tan getirtti yani. Askerden dönerken tezkereyle birlikte camla geldi çocuk.
Ya bizim avantajımız işte biraz da bu arabaları kurtaran serçe oldu Tofaş'ta.
Aynen.
Aynen.
Murat'la serçeyi karıştırdılar ama alakası yok ama işte parçalar, bazı parçalar yüz yirmi dördü kurtardı yani.
Aynen abi.
Yani öyle ama Serçe'de de işte ben hep onu söylerim yani. yüz yirmi dördün satışları işte herhalde o zaman benim tahminime göre tam bir teknik bilgiye sahip değilim ama satışı diğer arabalarda görülmediği için Serçe'ye bir dönüş olmuş. Ona göre üretilmiş ama hani tabii ki yüz yirmi dört hepimizin içinde. Ha, niye yüz yirmi dört diye soran arkadaşlarımız oluyor sürekli. Bizim yüz yirmi dört şeyimiz benim e, ilk arabam on üç yaşında bir yüz yirmi dörttü.
Evet.
Ali'nin göl grisi yapma sebebimiz de o. Bahsetmiştik videolarda.
Aynen.
Babasının çok eskiden göl grisi arabası olup hatta hep bahsedersin ya, Ali'yi ilk tanıdığımda söylemişti bunu bana.
Aynen.
Ortaya böyle oturduğum zaman çocukken o kadranın hareket edişini, onun ışıklarını görürüm diye.
Aynen. Çok ya evet. Yani çok güzel anılar hatırlatır bana. Yani Göl Grisi her görüşümü heyecanlandırıyor beni. Şöyle söyleyeyim, çocukken iki koltuğun arasına kafam o zaman sığıyor tabii. Kafamı sığar, sığdırır oraya, babamı izlerdim ben. Diyorum ben göstergedeki o renkli ışıklara falan bakardım. O yüzden ya o sekiz on yıl arabalığımızı yapmıştı. Satıldığı vakit çok üzülmüştüm. Babama küsmüştüm.
Herkesin Hatırası var.
Aynen.
Çok azdır yani yüz yirmi dörtle hatırası olmayan.
Çok Yani Sema abi de çocukluğunu Çorlu tarafında geçirmiş. Değil mi Sema abi? Yanlış hatırlamam.
Tabii aynen.
Orada hep Ladaların içinde büyümüş. Ladalara sürekli binmiş falan. Bayağı eski Ladacı kendisi o da.
Ya ben mesela doksan dörtte falan sanayiye başladığımda otoelektrikçisine başladım. O zaman dibimizdeki adam Trabant tamir ediyordu mesela.
Trabant yani yok.
Biz şimdi arkadaşlar hani alsak mı diye düşünüyoruz, sürekli Trabant arıyoruz da hani tamir konusunda sıkıntı yaşayacağımız için <laughs> almaktan biraz çekiniyoruz açıkçası yani.
Bizim burada ustası yok yani.
Ya kendimiz öğreneceğiz.
Motorcuya gitmek lazım.
Aynen.
<laughs> Motosikletçiye,
Javacı falan.
Biraz çalış, çalışma prensibi Java ile biraz daha benzediği için konu dağılmadan biz biraz soruları çıkarttık.
Javacıya.
Size tavsiyelerimiz nelerdir? Klasik araç nasıl toplanır? İşte nasıl toplanır Semih abi, ben sana sorayım. Hadi.
Abi nasıl toplanır ya? <laughs>
Sen bayağı topladın. Gölgrisi kanalımızın ilk videosu aynı zamanda.
F K yüz.
Onu da atarız şuraya etiket olarak. F K yüz plakalı. yetmiş altı bir tane yüz yirmi dört topladım.
yetmiş altı. Ha, bir tane yüz yirmi dört topladım.
Aynen. Ondan önce Osman abiyle birlikte de araba topladım.
Ya.
Yani sadece kendi etrafındaki insanlarla birlikte.
Ya tabii arkadaşlarımızın, eşimizin, dostumuzun illaki ucundan, kıyısından tuttuğumuz bir araba oldu.
Aynen.
Ya kendi şahsım olarak işte F K yüz plakalı aracı topladım.
Evet.
Toplamadan önce işte aracın ne kadar orijinal parçası varsa hiçbir şeyini atmadım.
Aynen.
Hepsini ayrı ayrı, ayrı ayrı paketledim.
Ha, en önemli nokta ya.
Kesinlikle abi. <laughs> Onu
İşte onları
Arkadaşa söylememe rağmen arabayı toplarken çoğu parçasını bir yerlere koydu ve toplarken çok sıkıntı çektik.
ya abi ben o sırada üç araba değiştirdim.
Özellikle Sema abi çekti yani.
Her arabada bir malzeme gitmiş, ne bileyim ben.
<laughs> Üç araba değiştirmiş. Hala station'ın arkasında bu arabadan çıkan parçalardan mevcut yani.
Yani ben bir şey
Duruyor.
ya
söyleyeyim ya, Murat yüz yirmi dördün bu kadar fazla parçadan oluştuğunu ben inan.
belki hani kaç bin adet üretilmiş?
Abi yüz yetmiş sekiz bin adet diye biliyorum Tofaş olarak.
yüz yetmiş sekiz bin adet parçası vardır bu.
yüz yetmiş sekiz bin küsür yani.
<laughs>
En ufak civatayı alıyoruz. Mesela or-, o civatayı bile orijinal takmaya çalıştık. Üzerinde F A yazar mesela.
Hmm.
Onu bile takacağımız vakit Sema bu orijinal değil, git bul. Kutunun içine bakıyoruz. Abi işte söktüklerimiz burada diyorum. Bazıları sarmış, demek ki sökememişiz diyorum. Yok anlamıyor, bulacağız diyor. Ya hurdalıktan, arabalardan böyle sökmeye çalıştık. Adam diyor siz nasıl bir manyaksınız? Ya söküyorsunuz diyor. Kaç para alayım ben şimdi buna diyor. Abi elli lira desen de alacaksın artık dedim.
Alacak. O parça orada olacak yani.
Alınacak yani.
Aynen.
Eksik.
Şey de diyen arkadaşlarımız var. Hani niye, ne gerek var bu kadar e, orijinal toplanmasına, vidasının da orijinal. Bu biraz bizim içimizde kalmış bir şey olduğu için benim de Ali'nin de yani Sema abi önceden e, orijinal bir araba topladığı için hani o biraz daha bize destek konusunda yardımcı oldu.
Evet.
Bizim içimizde kaldığı için orijinal böyle fabrikanın çıkarmış bir araba o hani tabii ki yetmişlerde yaşayıp hep istemişimdir yetmişlerde yaşamayı da olmadı, hiç fırsat olmadı. <laughs> Fırsat olmadı neyse. <laughs> Yani Yaşımız yetmediği için öyle bir durum yaşamadık ama o yüzden böyle biraz orijinal topluyoruz. Bizim önceki arabalarımızı görseniz benim beyaz vardı, Ali'de de B plakalı vardı.
Evet.
Hani gerçekten uyguna ve aşırı derecede kötü toplanmış arabalardı. Acemilikti yani, bundan yedi sene önce, altı sene önce toplanan arabalardı.
Ya tabii bu o şekilde toplayan arkadaşlara da bir şey demiyoruz biz. Yani bu sevda arkadaşlar.
Yani bu biraz...
Elinizdeki illa orijinal tarzda toplamaya da gerek yok. Siz nasıl uygun görüyorsanız, nasıl rahat hissediyorsanız toplayabilirsiniz. Yani tampon yan sanayi olur, herhangi bir şekilde olur. Sadece o hastalığı bir, o hobiyi bir tedavi etme yöntemini uygulayın. En önemlisi o.
Ama genelde de hep şey oluyor. Ali diyor ki abi diyor tamponu nereden buluyorsunuz? O. Ya bize yeri geliyor yurt dışından bir buçuk iki bin liraya da tampon aldığımız oldu.
Evet.
Tabii.
Ama yüz liraya hatta elli liraya e, bir arabanın üzerinde burada da basılmayan, hurdaya basılmayı bekleyen araba üzerinden de bulundu.
<laughs>
Hani değişebiliyor bu yani. Takip etmek gerekiyor, bir de malzemeyi bilmek gerekiyor. En önemli şey bu. E, onlara da hep soruyorlar çünkü ben karşılaşıyorum sosyal medya, Instagram'da hesaplarında. Abi nereden bulacağız parçaları? Onun dışında da zaten hani yeni üreten abilerimiz var, satan abilerimiz var.
Aynen.
Isparta'da Doğanay var. Bu İzmir'de Volkan abi var, Kafkas. Onlara da selam olsun burada. Ama onlara ulaşıp onlardan da parça temin edilebilir yani.
Aynen. Mesela bir araç toplanmadan önce, önce arkadaşlar bir plan çıkartın. Tabii ki kesinlikle sanayide öncelikle bir zamanınız olacak. Yani sadece bu parayla bitmiyor, olmuyor yani. Zamanınız olması lazım.
Zaman önemli.
Çünkü Sema abi olmasa ya bu aracı biz bu şekilde toplayamazdık. Yani Sema abinin iş çalışma saatleri biraz daha esnek olduğu için o ilgilendi sağ olsun. Abi bir kaportacıya bir var, şu malzeme lazımmış dediğimiz vakit yardımcı oldu bu yönlerden. Zaten bu araç ruhsatta şeyde benim olabilir ama bu araç yani bizim bu kanalın bir bebeği oldu.
Hepsi bizim öyle.
Aynen.
Hepsi aynı yani.
Aynen, hepsi bizim için öyle.
Aynen öyle.
Arkamızda gözüken tüm araçlar.
Yani ben zamanında F K yüzü sattım ama yani ben siz kadar üzülmemiştim.
Abi biz kızdık.
<laughs> Aynen ya. Ben hala kızıyoruz yani.
Hala kızıyoruz.
Evet.
Yani o arabaya nasıl kıyılabilir diye.
Mesela altmış üç binde yüz otuz biri sattı. Ben ona o kadar üzülmedim açıkçası. Tamam, o da mükemmel bir araçtı ama F K ayrıydı
Onu da sattık.
Ben de, ben de sizden daha çok üzüldüm ona.
ya.
Aynen.
Aynen işte.
Ama tabii sevdiğimiz birisine gittiği için
Bir plan proje çıkartın.
Yani bir andı.
Zamanınız olsun. Ee, plan proje içerisinde araç sökülürken kesinlikle yani görün, e, güzelce poşetleyin. En ufak parçasını bile. Yani ya bunu ben at bunu yenisini alırım değil. Onun üzerindeki en ufak bir vidayı bile kullanabilirsin yani.
bulamıyorsun işte. Bulamıyorsun.
Kırık dahi olsa atmayın. Çünkü iki farklı malzemeden bulamadığınız vakit tek bir malzemeye dönüştürebiliyorsunuz. Onun üst tarafını, bunun alt tarafını biz bulduk. O yönden bir işlem yapmadık ama yani her geçen gün zorlaşıyor. Bir kırmızı yüz yirmi dördümüz daha var, proje aracı. Onu toplarken bile düşünüyorum yani. Toplayacağım vakit nasıl, ne sıkıntılar çekeceğimizi bildiğim için ciddi bir proje ve plan çıkartın arkadaşlar. Zamanınız olacak.
Evet.
Tabii ki paranız olacak.
Şu anki yaptırdığımız ustalar yani
Aynen.
Bundan beş sene sonra Yani Allah
Yok yani.
Allah ömür versin abi.
ömür versin, o ayrı bir konu da hani
Aynen.
Yani on numara insanlar.
daha zor olacak.
On numara insanlar yani.
Aynen öyle.
Kaportacımız, boyacımız, ondan sonra elektrikçi usta, döşemeci ustamız.
Kesinlikle abi. Araç toplanırken iyi konuşmalar lazım. Aynen. Ve yapabiliyorsanız yurt dışında kesinlikle böyle. Mesela bir sözleşme imzalayın. Hazırlayın yani. Sözleşme, çünkü bunu da gördük biz piyasada.
Tabii.
Araban çok çürük deyip ekstra iki bin lira para isteyen daha oldu. O oldu yani.
Ya şimdi o öyle de hani Türkiye şartlarında öyle sözleşmeli bir iş yapabilen varsa helal olsun derim yani.
Olur ya.
<laughs> Ondan bana bahsediyorum.
Onu yapabilen varsa helal olsun derim yani.
Büyük böyle şeyler var mesela.
Yoksa ben
Restorasyon işiyle uğraşıp böyle büyük bir atölyeleri olan insanlar sözleşme yapıyorlar.
Adana'da, Ankara'da var bu.
Araban, aracını işte bize emanet. Sözleşme yapıyorlar. Nasıl bir araç istiyorsun? Ona göre restorasyon aşamasına başlıyorlar. Yani öyle büyük firmalar olursa sözleşme yapabilirsin.
Bu aynen.
Boyacıyla ne sözleşmesi yapacaksın? Arabanın rengini tutturamadın.
Hayır abi. O şekilde değil abi bu.
şeyi yersin kafana boya tabancasını. <laughs>
Bu ya benim demek istediğim o şekilde değil. Bu her iki tarafı da güvenceye alıyor.
Aslında profesyonel
Ya öyle de işte yani şimdi.
Profesyonel bir şekilde yapmaya çalışın arkadaşlar.
yaparsanız olur ama zor. <laughs>
Ya bizim ustalarımızda sıkıntı yok.
Yani şunu soracağım Semih abi Ali'ye. Sen hangi ustamızla sözleşme yaptın?
Evet.
<laughs>
Ben abi
Baran Usta'yla bir sözleşme yap. Hadi nasıl yapacaksın?
abi ben Baran Usta'yla <laughs>
Yapamam. Çünkü Baran Usta zaten yani adam
Baran Usta. <laughs>
şöyle söyleyeyim, Baran Usta'yla ben yapmadım ama ben Baran Usta'yı elli kişiye sordum ya yaptırmadan önce. Tamam sinirlidir dediler, sıkıntılıdır dediler ama şeker gibi adamdır dediler yani iyi yönüyle. Aa, iyi ki ona yaptırmışım lan. Sağ olsun, eline koluna sağlık, Allah sağlık ömür versin.
Sağ olsun yardımcı oldu.
Çok yardımcı oldu. Mesela klasik araçlar malzemeleri nereden temin edilir? Semih abi de.
<laughs> Semih abi de o genelde ona ulaşın <laughs> diye.
İtalya, İspanya,
Aynen.
İtalya, İspanya.
İtalya, İspanya, Almanya, Rusya buralardan gelebilir arkadaşlar.
Almanya.
Burada tanıdığınız falan ol-, olduğu vakit dikkat edin. Genelde de bazı şeyler de oluyor. Mesela şu çok güzel bir örnek vereyim. Şu anda proje aracımız var, Renault. Onun bir malzemesini orijinal diye alıyor. Türk üretimi çıkıyor. Almanya'da oluyor bu olay.
Evet, bizim Erdal abi aldı. O da Türk, Türk malı çıktı.
Erdal abinin aldı. Türk üretimi çıkıyor ve gerçekten çok yan sanayi burada. Ben daha iyisini bulurum şu eski sanayide yani.
Ee, İspanya, İtalya falan dedik. Doğu Almanya tarafında da e, hani Almanya'nın sitelerinde falan Almancası olan takipçilerimiz varsa oradan da bakabilir.
Aynen.
Orada da çıkıyor. Çünkü Doğu Almanya'da belli bir zaman Ladalara binilmiş. Oradan da ben torpidoyu oradan almıştım mesela.
Evet.
Murat abinin evini dört yüz kilometre uzaktan oraya kargolandı. O şekilde almıştım.
Aynen.
Direksiyonlarımız hakeza öyle. Sema abi sürekli stoptur, Vitalen aynadır getirtiyor. Bir de ben şey söyleyeceğim. Bunlara ek daha yeni söylediğimiz araba toplanırken nelere dikkat edeceğim. Bunun bir geçmişi de olması gerekiyor. Mesela şimdi sen arabayı toplamak istiyorsun. Hani şu anda bazı noktalarda hepsi toplu elinde para olmayabiliyor.
Evet.
Yavaş yavaş parçasını alıp araştırıp hani bunu şeye iyi yapıyor. Isparta'da Orçun arkadaşımız ona da e, Burdur Isparta
Aynen.
Burdur.
Isparta Isparta'da mı okuyordu?
Burdur.
Öyle bir şeydi.
Orçun arkadaşımız yapıyor. Ufak tefek parçalarını toplamaya başlamış.
Bunun
Abi yarın öğrencilikten sonra bir araba alıp inşallah güzele ki güzel de yapacağını biliyorum.
kesin inşallah ona da.
Ona da selam olsun buradan. Yani bu şekilde önden başlayarak Ali kırmızıya araba için niyetlendi ilk zaman.
Evet.
Ee, onu toplayayım diye parçalarını topladı. Şimdi bulamadığımız parçaları da oradan takıyor abi.
Şöyle de bir şey var.
Evet.
Kırmızı bu araba yokken kırmızı vardı. Kırmızının parçalarını tamamlamıştı Ali. Bu arabaya da bu kadar ciddi girmeyecektik.
Tabii. Aynen.
Ama şimdi onun parçalarını birçoğunu buna kullandı.
Kullanmışlar.
Aynen.
Neden?
Mesela camları, kırmızının camları. Çat, evin çatısındaydı, indirdik geldik. Öyle bir malzeme topladık ki size şöyle söyleyeyim. Şöyle bir örnek vereyim. Bu aracın Murat yüz yirmi dördün bin dokuz yüz yetmiş altı yılında, yani yetmiş altı model bir yüz yirmi dördün fabrika lastiklerini dahi bulduk arkadaşlar. İyi kondisyonda fabrika lastikleri bir tarım makinesinden sok, söktük.
Köylere bakın.
<laughs> Aynen.
Birbirimizi gaza getirerek aldık.
Aynen.
Sema abi alacaktı.
üç yüz lira mı dedi.
Ben alacağım dedi.
Kaç para dedi?
üç, üç yüz, üç yüz lira dedi.
üç yüz elli mi dedi? Öyle bir şey dedi.
Aynen. üç yüz liraya lastik aldık.
Ha bu arada fiyatlarından da bahsedelim. Hep şey nereden buluruz tarzında şeyler konuşuyoruz ama Türkiye'de de mesela yeri geliyor köy yerinde o ayağındaki lastik kırk senelik lastiği alabilmek için yani normalde atıyorum yüz lira iki yüz lira dersin, ha yüz lira versek alırız modunda bakıyorsun ama beş yüz lira, dört yüz lira, altı yüz lira. Sen geçen on üç jantsa altı yüz lira mı para, on üçtü jantlar, o altı
Ne?
Evet.
yüz lira para verdi mesela Sema abi.
Yani
Normalde baksan iki yüz iki yüz elli liralık jant dersin ama onlar da çünkü niye? Artık sahipleri bile ulaşılmayacağını bildiği için artık onlar da normalde yüksek fiyat çekiyor.
yani
Ha, hurdalar da öyle. Hurdadaki abiler. <laughs> Sürekli onlara da selam selam diye.
Zaten yani bu özellikle bu sene çok ciddi oranda yüz yirmi dört ve Renault ve klasik araba, bazı klasik, yerli klasik ve Avrupa klasik yönüyle çok ciddi oranda araçlar azaldı.
Eksildi.
Hep Ö T V'ye gitti. Değerli malzemeli ve çok düzgün kondisyonda araba gitti maalesef. Diğer bir soruya geçelim. Klasik araç toplamadaki zorluklar nelerdir? Benim yaşadığım zorlukları söyleyeyim ben öncelikle. Arkadaşlar hiçbir plan tutmuyor. Öyle söyleyeyim yani. Klasik arabada mesela bir kapıya beş saatte uğraşabiliyorsunuz. Bir kapı kilitine.
ayarını.
Oturmayabiliyor, ayarına. Yani o şekilde zaman, çok ciddi zamana ihtiyaç var.
Acele etmeyeceksin ya.
Acele etmeyeceksin. O olasıya kadar sinirlenmeyeceksin.
Kafan sakin olacak.
Hep hayalimiz Amerikanvari bir ev, yanında garaj. Ya akşam böyle çayını alacaksın yanına, ince böyle kendin yapacaksın yapabilirsen ama işte
Aa.
Tamam.
imkanlar dahilinde bizim şartlarımız Türkiye şartlarında hayal olarak kalıyor sadece yani.
Aynen öyle.
O da onlar da olur ya.
İnşallah yani.
Olur olur.
Ya mesela genel sıkıntı yönünde usta sıkıntısı.
İnşallah.
Usta orası da öyle olsun. Orası zaten öyleymiş. Bu aracı daha önceden bir kazası varmış. Orası ciddi oranda çürük. Bu arabanın burası çok çürük çıktı. Bu parçayı yapamam. Git yenisini bul. Ya usta oraya parça ekle diyorsun. Biz yaşamadık öyle bir şey gerçekten. Ama yaşayan insanları biliyoruz. Ee, usta sıkıntısı dedik. Yedek parça. Parça bulma yönüyle sıkıntı yaşıyorsunuz. Yani sökülen arabanın orası iyi tamam diyorsunuz. Sökülüyor. Aa, orası da çürük çıktı. Hadi bir malzeme daha eklendi listeye.
Hadi nereden buluruz? Oradan buluruz. Abi şöyle gönder, kargoyu bekliyorsun. Usta seni bekliyor, dükkanda araba yatıyor. Usta diyor ki ya hadi o malzeme nerede? Ya başlayacağım arabana diyor. Kalıyor yani, malzemeyi bekliyorsun. Kargoya çok ciddi oranda bir para ödedik biz.
Evet.
Yani şimdi bir de
Yani İzmir'den, Isparta'dan, İstanbul'dan, Ankara'dan çok ciddi sayıda parça aldık. Yani elimizde parça biriktirmemize rağmen iki bin on üçten beri ben bir malzeme biriktirmesi yapıyordum yani. Belli bir birikim yapıyordum. Ona rağmen tabii ki ufak tefek gözden kaçan malzemeleri almamışız, yığmamışız.
ya işte hepsini hesap edemezsin.
Tabii ki.
Evdeki hesap çarşıya uymaz yani hiçbir zaman.
Uymuyor. Onu bilin arkadaşlar. Kesinlikle uymuyor.
Bir de şöyle bir insanlar araç toplarken bence hata yapıyorlar. Murat yüz yirmi dört asla kumlanmaz yani.
Evet.
Hı, o da en büyük şey. Sen de hep biz bunun muhabbetini yapıyoruz. Kumlanır mı, kumlanmaz mı, nasıl yapsak kendi aramızda da çeviriyoruz bunu da. Ben şuna şöyle düşünüyorum. Hani kapıdır, çamurluktur, saç kısımları, hani ince saç kısımlarının tavandır.
Evet.
Oraları değil de kapı içi, motor içi, bagaj içini kumlattığı zaman hani oralardaki kanser mesela beyaz da yani göl grisi şimdi.
Ya tabii.
Aynen.
<laughs> O zaman beyazdı. O zaman biz baktığımızda şeydi yani araba. Hani hiçbir yerde çürük yokmuş gibiydi.
Abi kazıdıkça.
Biz bir gün Ali ile kaportacı işte Baran Usta da aynı bahsettiğimiz dedi gelin araba bitti dedi. Gittik baktık.
Abi dükkan küçük olunca bitti dedik ya, aynen.
Arabanın dükkan küçülünce ha bitti dedi.
Ne?
Sonra arabayı iteleyerek hemen bir arka sokağında tamirci Selçuk abinin oraya götürdük. Ali, ben Ali'ye bakıyorum, Ali bana bakıyor arabayı itelerken.
Sema abi de var o sırada.
Ben yok.
Sema abi o gün yoktu. Sonra Sema abiyle ayrı konu, biz ayrı konuştuk onu.
Ha pardon. Aynen.
Ondan sonra ikimiz de ama birbirimize söylemiyoruz lan. Bu araba bitti mi? Nasıl olmaz ya bu araba olur mu tarzında ben düşünüyorum açıkçası. Ali de bunlar tabii biz araba bittikten sonra birbirimize söylüyoruz.
Abi. Yani pişman olduğum an derler ya, o an oldum yani.
O anda lan yapmasak mı devam etmesek mi dedik.
O an dedim yani. Tavanı mesela, tavanın bir kısmında hafif bir çürük çıktı. Orayı gördüm, benim içim bulandı yani. Dedim ya ben bu işe niye girdim dedim yani. Ama ustamız sağ olsun iyi çekiç ve kendisini iyi güzel bir şekilde yaptığı, tamir ettiği için yani hiçbir sıkıntı yaşamadık. Güzelce de oldu yani.
Evet.
Ya dediği gibi Sefa'nın iş kısımları kumlanabilir. Kapı işleri.
Abi ama şimdi katılıyorum sana.
Ama şöyle bir şey var. Yani boyacı da dediği gibi bu arabanın orijinal fabrika astarını bulamıyor. O astar
Hmm.
O yüzden.
çok dayanıklı bir astardı.
Pembe astar. Aynen. Biz de kazıdık. Hatta bir akrabam var. O da söyledi. Niye kazıdın arabayı? Pembe astardan daha kaliteli astar mı bulacaksın diye kızmıştı bana yani. Güzelce tamam astar atacaksın. Atacağın astar yönüyle sıkın. Abi dedik yani oksijen de yiyor, yanıyor, astar yanıyor. Komple kazıyalım dedik. Zaten bu araç yağış görmeyecek. Yağmur kışın binmeyeceğiz yani.
Yani.
Bu şekilde muhafaza edeceğiz. Uzun yıllar boyunca muhafaza etmeye çalışacağız.
Aynen.
Aynen.
Çok ciddi emek var arkadaşlar. yüz yirmi dört diyor millet. Yani millet Amerikan araç toplar şöyle böyle diyor ama bizim gönlümüzde bu olduğu için biz gönlümüzdeki kanalımızın da simgesi zaten bu araç.
Yani aracın altına zaten kaç kutu tereson atıldı yani.
Aynen.
Ben on iki yıl biliyorum yani.
O, hatta
De
yirmi
ne on
sonra.
dört.
ikisi? Sen o gittikten sonra biz bir koli daha aldık.
O.
Normalde gene hatta şey demiş, yedi sekiz kutu yeter falan demiş boyacıda. Mustafa abi şey demiş.
Mustafa abi.
Lan ne yedi sekiz kutu, yirmi dört kutu teresyon attık. Ben dedim abi at, sessiz olsun. Yalıtımı güzel olsun, atalım. Ne gerekiyorsa yapalım dedim.
Şimdi de işte
Kaçmadık yani fiyat yönüyle arkadaşlar, paradan da biraz kaçmayın. Ha Semih abinin dediği olay çok mantıklı ama mesela Şükrü kardeşimiz kumlattı aracı.
Evet.
Fiyat yüz yirmi dört Berlina.
onunki farklı bir.
Ankara'da topluyor.
Ama onun farklı bir teknolojiyle yapıldı o. Özel kum getirtti o.
O, o sulu, yani sulu kumlama gibi bir şey oldu.
Aynen.
İlaçla.
Abi bir de özel kum getirtti o. Yani daha onun bir farklı şeyi var yani.
İlaçla bu.
Yani o farklı yaptırdı biraz da. Ha, buradan biraz da fiyatlara girdik. Ali oradan devam etmek istiyorum ben.
Evet.
Klasik soru. Bir Murat toplasak kaça toplanır? beş altı bin liraya da toplarsınız.
Topluyor.
Yani toplama aşaması araba hariç. elli bin liraya da geçen bir hesap çıkardık. Hani hepsi afaki böyle şey yüz bin liraya da toplarsınız. Hani bu tamamen sizin bütçenize, kullanacağınız parçaya, arabanın durumuna en önemli olarak.
Aynen.
Hani önemli.
Arabanın durumu çok önemli.
Ha orijinal parçayla toplarsanız derseniz geçen böyle biz, bizim bir şeyimiz vardır böyle. Ya şu arabayı alsak şu kadar masraf ederiz diye hemen bir otururuz, hesaba otururuz. Mesela en basitinden şu anda bizim e, Konya piyasasında söyleyeyim. Tüm arabayı tamamen arabanın e, kaportasını minimum minimum o da hani bulabilirseniz beş bin liradan aşağı yapmıyorlar. on bin lirada boyası tutuyor. Bu da e, şöyle söyleyeyim yedi ile on beş arasında tutuyor. Onu da on milyar alsak zaten on beş kaporta boya tuttu. Bunun döşeme aksamı var.
Evet.
E, iç döşemesi var, yürüyeni var, motoru var derken zaten hani hiçbir şey yapmasanız bile
Aksesuarı zaten yani orijinal.
aksesuara girmeden daha abi gene bir otuz bin lirayı, yirmi beş bin liraları buluyorsunuz.
Bulur, bulur tabii.
Ha herkes diyor ki ne otuz beş ya Murat değil mi? Değil abi arkadaş. Artık Murat yüz yirmi dört değil bu olay.
Değil. Aynen.
Yani gerçekten şu anda biz bir far çerçevesine beş yüz lira verdiğimiz zaman oluyorsa yani bu artık Murat değil, klasik araç olarak görünüyor yani.
Yani şu an Gölgris'in far çerçevesi, panjuru, tamponu, tampon takozları, bunların hepsi fabrikanın taktığı. Yani yetmiş, araba yetmiş beş model, yetmiş beş model malzemeleri takıldı yani kesinlikle. kırk küsür yıl olmuş. O yüzden bulmanız o kadar zorlaşıyor ki. Çünkü bu araçlar ister istemez kaza görmüşler. Yıl boyunca bazı sıkıntılar olmuş. Zaten korozyon oluyor, çürüme. Malzemede de oluyor çürüme. Tampon çürür mü diyorsun, çürüyor yani.
Tabii tabii. Çünkü evet.
Bunları tabii nikelaj yaptırdık. Hasan abi çok sağ olsun. Aracı biz burada takarken panjuru buraya kadar getirdi adam sağ olsun. Aracıyla attı getirdi. Siz takacak mısınız, ben bugün yetiştireyim diye. Sağ olsun. Çok yardımcı oldu.
Yani.
Etraf çok önemli arkadaşlar. Öncelikle bizim grupta öyle olduğu için değerli insanlar biriktirin etrafınızda. Yani Bizim aracın fırına, fırınlı boyaya girdiği vakit fırındayken oradaki heyecanımızı hep beraber görüyorsunuz. dört beş kişiyiz. Süleyman abi geldi, Muhammed geldi, Safa geldi.
Ben şunu söyledim geçen. Bu muhabbeti konuştuk gene.
Herkes geldi ya.
<laughs>
Geçen dedim ki Ali dedim senin çocuğun olsa bu kadar hızlı toplanmayız herhalde dedim yani.
Aynen aynen.
Tabii Allah nasip etsin, o ayrı bir şey de.
İnşallah hepimiz.
Bekar bu arada.
Sen, sen sanki evlisin. Toplama aşamasında dikkat edilmesi gerekenler. Ne sence ne abi?
Ya onları genel olarak konuştuk aslında hani
Abi
Ben şöyle
şeyleri de.
biraz bahsettik aynen.
söyleyeyim.
Evet bahsettik.
Yani kısaca en basitinden aldığın, toplayacağın, masraf edeceğin araba orijinal bir araba olması lazım. Yani ettiğin masrafı
Aynen. Nankör bir araç olmamalı yani. Nankör dedik dediğimiz yani şöyle çok ciddi çürükleri vardır. Yani aracın beli kırıktır, önü kırıktır. Yani bu tarz e, yapmayın arkadaşlar. O yani biraz daha iyi bir arabaya masraf etmeniz daha sizin için avantajlı.
daha iyi sonuçlar çıkar yani.
Aynen.
Daha güzel.
Ya ben size bir şey söyleyeyim. Öyle diyorlar ama öyle bir araba da bulamıyorsunuz yani.
O zaman hiç
O da doğru.
Şu anda Semi abi arıyor.
girmeyeceksin bu işe. Hazır alacaksın.
Bulamadı yani.
Hazır alıp geçeceksin yani.
İstediği gönlüne göre bir araba bulamadı.
Doğru mu?
Ama bu arada arkadaşlar iki sürprizimiz olacak ilerleyen zamanlarda.
Aynen.
Biri benimle ilgili, biri e, gerçi biri e, e,
Aynen.
Yo söyleme söyleme.
Ali ile ikimizle ilgili, biri Semi abiyle ilgili sürpriz şeyler olacak, ekip arasında olacak gene.
Söyleme, sürpriz. <laughs>
Ha bu arada geçen bir arkadaşımız da bana sordu özel. Özelden sordu. Dedi ki abi dedi niye siz dedi arabaları dedi dışarı satmıyorsunuz ya da dedim satılan da oluyor dışarı ama niye?
Oluyor.
Çünkü araçlarımızı seviyoruz. Bizim ekibimizden çıkmasını istemiyoruz.
Benimsiyoruz abi.
Kırmızı Lada Semi abi aldı geldi. Bir arkadaşa satıldı. Oradan tekrar bizim Taha'ya geçti. Ekip içinde kaldı. Yeşil e, Ali'nin iki bin yüz üçü oradan geleceğim.
Sarabici de öyle. Aynen. Semi abi aldı.
Semi abi aldı. E, Serhat abiye gitti Burdur'dan. Oradan Ali'ye geri geçti. Ondan sonra Sahra Bey şöyle Semi abiden Taha'ya. Yani benim araba sadece bende kaldı arkadaşlar.
Yani şurada bakıyorum da gruptaki beş arabanın üçü benden <laughs> geçmiş.
<laughs> İşi senden geçti.
Aynen.
Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben iki gün daha sonra bakmaya gitseydim arabaya, benim arabada büyük ihtimal Semi abi de olacakmış. O zaman çok samimi değildik biz Semi abiyle.
O gün tanışmıyorduk yani o zaman.
beş sene önce falan.
Diyeceğimiz şöyle, toplama aşamasıyla yani biraz sabredin.
Ha, maşallah.
Sabır olsun. Çünkü e, hurdalıkları bazen gezerken kaportası bitmiş. Astarlı şekilde çok araba görüyoruz. Yani bunun sebebi ya ustaya kızmış ya ustayla tartışmışlar. Yani adam on iki on üç bin lira arabanın sadece kaportasına para harcamış malzemeleriyle birlikte.
Ya arabanın işte.
üç bin liraya hurdacıya aracı satmış. Arabanın bedeli daha yok ortada. Adamın zararı yirmi yirmi beş bin lira. Yani adam gördük geçen Selahattin abinin orada vardı.
Evet.
Kaportası bitmiş yüz yirmi dört vardı yani. Öyle araçlar oluyor. Yani biraz sabredin. Sab-, sabrı çok önemli. Ustalarla biraz ilgilenin. Ustalara biraz bakın. O da önemli.
<laughs>
Bakma derken bir yeme yönüyle diyorum yani.
Biz de çok yemek ısmarladık, şey
Yani
Ustayı
yaptık falan.
olacak.
kızdırmayacağım.
Ustayı geç kesinlikle kızdırmayacaksın, yoksa çekici kafasını, kafanıza yiyorsunuz yani.
Evet arkadaşlar, e, video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bildiğiniz üzere çok fazla geli, sizden gelen yorumları e, falan, soruları falan cevaplamaya çalıştık. Öncelikle her zaman dediğim gibi sabır, sabırlı olun, zamanınız olsun ve biraz paranız olsun. Şimdi videonun ikinci kısmında da sizden gelen diğer sorular, Instagram'a gelen soruları falan, hatta Instagram'ı da söyleyelim.
Biraz değil.
NİKELAJ. NİKELAJ.
The, The NİKELAJ diye e, arattırdığınız zaman bulabiliyorsunuz arkadaşlar.
Aynen.
Gene açıklamaya linki koyarız.
Hatta onu aynen onu da beğenin.
Oradan da
Oradan da gelen soruları cevaplayacağız. Sizden gelen soruları.
e, Nikelaj'ın Instagram hesabını ve sosyal medyalarını ben takip ediyorum arkadaşlar. Oradan e, istediğiniz bu konularda hakkında parça temini olsun, araç şeyi olsun, usta bakımı olsun, alacağınız araca çoğuna yardımcı olmaya çalışıyoruz elimiz geldiğince. Oradan da yazabilirsiniz istediğiniz zaman, oradan da yardımcı oluruz arkadaşlar. İkinci bölümde e, siz görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.